Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle PES 2021 mobil oynayacağız arkadaşlar. Ben yükledim, biraz oynamıştım arkadaşlar. PES 2020'de oynuyordum. Onda daha çok GP ve MyClub parası biriktirmiştim ama telefonum sıfırlandığı için gitti arkadaşlar onlar da. Şimdi güzel bir maç yapalım. Klasman diyelim. Aksiyon maçı diyelim. Evet, 4 galibiyetimiz var gördüğünüz gibi ve beraberlik veya mağlubiyetimiz yok. Şimdi maça diyelim. Evet arkadaşlar, biz Galatasaray ve rakibimiz Barcelona olarak oynayacak arkadaşlar. Şimdi ileri diyelim. Takımım da bu arkadaşlar. Güçsüz bir takım şimdilik. Ama daha iyi oyuncular alarak takımımı güçlendirmeyi düşünüyorum yani. Şimdi arkadaşlar birazdan maç başlar. Evet.
Oh, what a lovely, lovely day.
Evet arkadaşlar. Şöyle sesini şunu kıssam neyse.
Absolutely glorious weather here as we welcome you to a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
Şöyle dursun arkadaşlar. Evet, maç başlıyor. Şimdi Gale, Thompson, Rodri.
They've been talking about this one for a while and they have rolled up to it in fantastic numbers. Should have seen the roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
Adam düştü arkadaşlar.
It has been bumper to bumper. The traffic has been extraordinary, but the level of expectation is also very, very high.
Şimdi topu aldık arkadaşlar. Şöyle kaptırdık arkadaşlar.
And these supporters...
Ndiaye yemedik arkadaşlar.
Lavernia! The defence get it clear.
Şimdi Shannon
Saloon down the left wing.
şaşırtmamızı da yaptık. Şöyle pasımızı da verdik diyeceğim arkadaşlar.
Well played, he saw that coming.
Verdik. Kesledin arkadaşlar, direkt şuta vurdum ama kaleci tuttu.
Castledine!
Evet, bizim taç arkadaşlar. Çünkü kalecinin elinden çıktı. Evet, bizim şöyle.
Oh, well played.
Ana.
He's taken that really clean.
Arkadaşlar adamı itlediler resmen. Mendes almaya çalışıyoruz. Alamadık. Şimdi Roca.
Goyos and...
Goydos ama yemedik.
Oh, that is rather wayward. Well, he did get himself into a good position.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle Mayer, kaleci Mayer'den Eriksson'a.
Something for him to cling to.
Eriksson pası geçmedi.
Goyos.
Goydos. Ndiaye, Lavernia.
Lavernia.
Lavernia, evet arkadaşlar.
What a ball!
Goydos ama yemedik. Mendes.
Managed to get it away.
Gale alamadı. Araujo.
That was going somewhere, but they'll have to go again.
Ondan da alamadık. Roca. Lavernia.
That looks a good ball.
Şimdi Vasilic topa ayağını koydu ama yine bir yararı olmadı.
Forward it goes.
Şimdi Hitic alamadı topu. Roca. Bu arada arkadaşlar iyi değilim ben bu oyunda, yani söyleyeyim.
Real chance!
Ndiaye, Roca, Roca ve yedik.
Oh, whip you can count on that.
Evet.
There it is!
Arkadaşlar demiştim iyi değilim. Şimdi hiç iyi değilim yani.
Roca did well there. He was onto it in a trice.
Look, that's one of the first things you learn, whether you're a striker or not.
Gale, Rodri.
Just anticipate opponent barrier spillage, and sometimes you'll get lucky.
Gale'dan Thompson'da.
It'll come your way.
Kasli'den ama kaptırmaz mı hiç o topu?
Deadlock broken. It's 1-0. Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the game is over.
Hitic. Gale'a pas mı? Evet. Gale, Gale. Şut. Ama kaleci Alisson tuttu.
Oh, the keeper's done ever so well.
Şimdi Roca.
Gale simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance.
Çalım yaptı ya. Arkadaşlar ben çalım yapmayı bilmiyorum yani bunda.
Lavernia.
Yani yorumlarda nasıl yapıldığını gösterir misiniz?
Roca.
Yani yazın.
He's left his man.
Erikson.
In by Lavernia. Towering header.
Ana az kala yiyecektik arkadaşlar.
Needed a better contact.
Neyse.
Galatasaray can defend those situations better by stopping the cross from source.
Evet şimdi kaleci Meyer. Bittencourt.
Bittencourt. Bittencourt drives it forward.
Gale ama hiç yani düzgün oynar mı ki?
Goyos.
Arkadaşlar hiç oynayamıyorum bu oyunu ya.
Goyos.
Goydos. Goydos diye okuyorum arkadaşlar. Maçtan beri Goyos'muş ya.
Oh, I like the way that they came up with to produce the effort. Very, very tidy.
45+1 verildi ve o 45+1 de arkadaşlar.
First 45 minutes are up. We are, and they go for half-time.
Şimdi ikinci yarıya başlıyoruz.
They didn't really come in the first half.
İkinci yarı dedik arkadaşlar.
That on goal. It is very, very tight.
Evet, Goyos.
Well, it hasn't exactly gone to plan so far, but there's no need to panic.
Rodrigo Dourado.
Still plenty of time to get back into this.
Çok uzun ya. Roca.
As always, an early goal back in their favour.
Gale almaya çalışıyor. Alamıyor. Lavernia. Şöyle topa kayalım.
Just back from your break, it's very awkward reduction of the
Evet, taç onların kesin şuna verecek. Yok, şaşırttı.
Galatasaray need to get the balance right to sort this out.
Foden.
Ambition must be complemented by just the right amount of caution.
Alamadık. Manas.
And a header!
Manas. Erikson kafayı koyamadı ve out.
Oh, not the best of headers.
Değil mi? Out. Evet, out arkadaşlar. Kaleci Meyer'dan Vaslıce. Ondan Rodri'ye.
Rodri.
Rodri. Rodri'den Gale'a. Gale. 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 Gale.
Put away.
Gale. Gale ama asla şut atmamıza izin bile vermiyorlar arkadaşlar.
Gale just doesn't give up. You just know he'll be in there again before long.
O kadar kötü oynuyorum yani.
Well, he was thinking about headlines, I'm sure, but he ought to focus more on breaking lines.
Roca. Goyos Lavernia. Goyos ve ikinci de yedik.
He's had a shot! Oh, take the in style.
Arkadaşlar bir gol bile atmakta zorlanıyorum genelde.
Two up now, and they are cruising.
Ama arkadaşlar işte.
He does it all with an air of efficiency and simplicity.
Evet arkadaşlar, maçı kaybettiğimiz garantilendi.
Peter, I can tell you that was nothing short of a cold-blooded execution.
Yani bari bir umut vardı, beraberlik umudu. Artık gitti. Çünkü ikinci golü yedik arkadaşlar.
That second goal has such a polarizing effect on prospective moods.
Asla ama asla geri dönemeyiz artık.
I mean, Lavernia!
Lavernia. Evet, üçü de yedik. Yok, yemedik.
Oh, just wide. Look, I'm sure he'll deny Peter, but the keeper didn't have that covered.
Arkadaşlar ya ben böyle kaybedersem yapmam ki PES serisi.
Vasil.
Vasiliş. Toussaint şuradan gitsek güzel. Şuradan, şuradan gir. Şuradan, şuradan, şuradan. Şut. Şut, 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 şut.
Oh, that is off and another time.
Gol. Evet, gol, gol. Arkadaşlar gol attık. Kastlıydım attı arkadaşlar.
Goal is that really opener.
Gördüğünüz gibi. Anca geldik. Burada uğraştık ama en sonunda attık arkadaşlar. De 8'e atmışız. Şimdi Goyos.
Galatasaray get themselves back into contention.
Dorado.
I think they can sense a comeback here, and so can this crowd.
Langland. Roca.
It's all systems go now.
Roca. Roca da top. Hetiç alamadı.
Foden
Gale. Gale almaya çalışıyor, alamadı. Shannon da alamadı. Bittencourt o da alamadı.
gets away from his opponents.
Shannon yine alamadı. Vasilic o da alamadı. Hiç kimse alamıyor arkadaşlar. En sonunda Eriksson aldı.
Not sure he needed to hold up play quite as much as he did then.
Gale. Gale koysalar bir koşsa adam öldü.
A couple of his teammates were very annoyed.
Arkadaşlar adam öldü. Lavernia.
He goes long.
Hayır hayır hayır.
Tries to squeeze it through.
Evet arkadaşlar out.
No, not quite.
Şöyle Mayer. Arkadaşlar adamlarım koşmadan zaten alıyorlar topu.
Even up now. What can they conjure from here?
Gördüğünüz gibi beceriksizim.
Galatasaray are definitely not going down without a scrap. Their attitude just can't be faulted. Played down the flank.
Eriksson.
Oh, it's opened up nicely for him.
Ya arkadaşlar.
Has a go!
Anca adamı zordan bile attılar arkadaşlar ya.
And that should do it! Within sight of the finish line. Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway. Gale!
Arkadaşlar koymadılar.
Yeah, maybe the circumstance more aggressive because they're trying to force
<laughs> Yalnız arkadaşlar ben cidden
Foden.
yani burada beceriksizin teki olarak oynuyorum. Bir şey beceremiyorum. Hiçbir şey beceremiyorum ben bu PES'te.
Bordas. Well positioned to make that interception.
Bitti arkadaşlar maç herhalde.
Got himself offside.
Yok, offside'miş.
There's going to be another change here. Well, for me, this was the obvious substitution. He'd become just a little jaded.
Ya bunlar ne becerilir arkadaşlar.
As a result of that, he was most likely to make a mistake.
Zaten alacaklar kesin yani %1000'in bile üstünde bir ihtimal ver almaları.
Sometimes when the body becomes tired, the brain goes with it. That's happened in this case.
Burada bir tane Rodri diye yani oyuncu bile olmayan biri var.
Can't get the better of his opposite number. Boyos.
Oynayamıyor.
Foden. Boyos.
Bordas'mış. Arkadaşlar bu kadar kolay yeniyorum.
Gets the better of his man.
Bu kadar bıraktım. Hiçbir şey yapmayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar. Aynı sonuç çıkacak. Şunu.
And it's played forward.
Evet dedim.
So that's it. It is all over. No joy for the players, or indeed for the loyal fans.
Gördüğünüz gibi 3-1 kaybettik. Hem de kendi sahamızda. Evet, bir şey beceremedik. Gördünüz. Neyse arkadaşlar. Eğer video beğenirseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı ve videolarıma like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay.